Merhabalar, yepis yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün neler yapıyoruz? Bugün inşaatımız boşta ve ganimetlerimiz çok fazla. O yüzden geliyoruz buradan ganimetlerimizi bir güzel harcıyoruz. Onun dışında bugün ne yükselteceğim lan kahraman olarak ben Barbar Kral 212.000, tamam, bir gün 7 saati var. Arkadaşlar bugün burada ganimetlerimizi acımıyoruz. Çatır çutur yiyeceğiz. %20 alabildim mi? Alamamışım. Niye alamamışım ki? Öyle kalmış. Bakayım bir. Tut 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 tut. %20 alma şansımız var mı ya? 1640 bu görevlerin hepsini yapsak olur da bu görevlerin hepsini yapamam şu an ya. O yüzden şimdi harcayalım biz bunları. Şöyle ganimetlerimizi çatır çutur burada yiyor olacağız arkadaşlar. 5.1 milyon tamam. Şuradan 5.1 milyon. Duvarlarımızı artık yavaş yavaş yükseltmeye başlıyoruz. Her inşaatçım boşta kaldığında depolarım full oluyor arkadaşlar. O şekilde ganimetimi güzel güzel harcıyorum. Buradan da biraz ganimet geldi. Bir tane daha altını duvar yükseltebiliyoruz. Kareksiyle en son yükseltmemizi yapacağız. Bilginiz olsun. Bu arada Korkusuz Oyuncu adında bir klanımız var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Klan şu an 49 kişi olmuş. Herkese çok teşekkür ederim bizim klanı tercih eden. Gücü düşük olan arkadaşları mecburen atmak durumunda kalacağım klanda olduktan sonra. Ama klanda her zaman bir kişilik yer olur, bilginiz olsun. Gelmek isterseniz klan şu an için herkese açık. Gelebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Şuradan ikisiyle şeyi de çevirdim. O zaman her zaman gibi ganimet kasmaya başlayabiliriz. Şimdiden videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. İlk saldırımda, ganimet saldırımda, ganimet kasma videoma başlıyorum. Hadi bakalım. Yani kare iksir dışında burası fena değil diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bir saldıracağım. Kare iksir olarak zayıf. Altını ve iksir deposunu alacağım arkadaşlar. İksir deposuna ya. İksirlerini alacağım işte. Şöyle 3 tane yolladım. Tamamdır, çok güzel. Şuraya 3 tane yolladım. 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 Ne de bomba varmış be. Şuraya 2 tane yolladım. Şuraya bir tane yolladık. Biraz fazla sinsi goblin harcamış olabilirim. Olur öyle şeyler. Şuraya 2 tane. Şuraya bir tane yolladım. Bir tane yetermiş fikrim yok ama şuraya 2 tane yolladım. Bir tane yetermiş aslında oraya da. Çok güzel arkadaşlar. Fazlasına hiç gerek yok. Burada saldırıyı sonlandıracağım. Güzel bir şekilde ganimetimizi aldık. Hiç fena değil. 25 kupa kaybettik. Kupa kaybetmemiz çok önemli değil. Ama bilginiz olsun, 4 saat sonra Sinsi Goblin bitiyor. Biraz Süper Barbar'a geçip birazcık daha yüksek kupalara geri çıkabiliriz. Şu an Usta 1'deyiz. 3000 kupadayız. Bakalım bakalım. Çünkü üst kupalarda bayağı iyi ganimetlerin çıktığı oluyordu. Buraya da direkt saldıracağım arkadaşlar şu şekilde. Hiç çok fazla aramadan etmeden. Gel bakalım şöyle. Yolla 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 yolla. Tamamdır, çok güzel. BD binasını alalım mı buranın? Hadi BD binasını da alalım arkadaşlar. Şöyle şuradan kraliçeyi yollayarak başlayacağım. Tomruk atar arkasından Barbar Kral da gelsin bakalım. Orada duvar kırma konusunda bize yardım eder. Pat diye kırdı duvarı, çok güzel. Kraliçe targetlandı. Rakip Barbar Kral.
Güzel. Kraliçe içeri girecek. Tomruk Atar'ın orada daha fazla duvar yıkması sayesinde. Yani belediye binası alırsak güzel olur. Ama şu an belediye binasına giden herhangi bir şey yok ne yazık ki elimizde. Barbar Kral bir yavaş yavaş o taraflara doğru yöneliyor gibi. Derken belediye binası indirmeyi başardık bile arkadaşlar. Çok güzel. Saldırıyı burada sonlandıracağım. Kara iksirimiz varmış da kara iksir nerede hiç fikrim yok. Sanırım kara iksir deposunda falan. O yüzden oraya geçiyoruz. Buradan 1 milyonluk bir ganimet elde ettik toplamda. Gayet güzel. Şuradan tekrardan bunu basalım. Eşleşme bul diyelim bakalım. 600 bin, 600 bin, 6000. İleri dedim, geçtim bu köyü. Burası iyi ya. Depolar da çok iç kısımlarda sayılmaz. Dışarılarda var baya. Buraya da arkadaşlar biraz bir kemirelim biz. Şöyle sinsilleri yolluyorum etrafa. Çok güzel. Gel bakalım şuraya. Şuraya bir tane yolladım. Şurada iksir depomuz var. Tomruk Atar, Kraliçe, Barbar Kral, Yerden Koruyucu. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi hız büyüsü kullanmayacağım. Şuraya 4 tane şöyle attım. Şuraya şöyle 3 tane attım. Bir tane buraya 3 tane. Çok güzel. Burada Barbar Kral'ın özelliğini basalım. Koruyucunun özelliği artı şampiyonun özelliği. Çok güzel. Şampiyon da orada çok güzel iş yapacak şimdi. Şuraya 3 tane yolladım. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5 tane yolladım. Artık yettiği kadar. Yetmediği kadar mottosuyla. %150 ikinci yıldızı da alırsak aldık, çok güzel. Orada Barbar Kral'ın falan öldü ama sağlık olsun. 2 yıldız almayı başardık. Yıldız bonusu vardır belki. Yokmuş. 2 yıldız almam çok da gerekli bir durum yokmuş ama yıldız bonusu vardır belki diye almak istedim arkadaşlar açıkçası. 3 milyon 3 milyon ganimetimiz var. Şuradan isteğimizi isteyelim bakalım. Klanında belki aktif olan atacak arkadaşlar vardır. Güzel. Duvar kasmaya devam. Eğitim iksiri kullansam diye düşünüyorum. Eğitim iksiri kullanmayacağım şu an için. İleri diyelim. Bugün canlı yayın yaparım büyük ihtimal arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız 18.00'da bugün aletten bir canlı yayında olur muhtemelen. Bu video erken saatlerde geldiyse ki muhtemelen öyle olacak. Bilginiz olsun. Canlı yayında daha güzel, daha fazla ganimette kasarız. Şuradan ileri dedim bakalım. Bir yandan köylerinizi inceliyoruz zaten. Rakip aranıyor. Bulsun bakalım rakibimizi. Direkt buraya saldıracağım arkadaşlar. Çünkü dışarıda ganimeti toplaması çok basit. Şöyle sinsi goblinlerimi atıyorum. Güzel bir şekilde. Gel bakalım. Yolla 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 yolla. Al şu ganimetleri güzel bir şekilde eve söküp götüreceğiz. Şuraya 3 tane sinsi goblin yolladım. Çok bir kara iksir yok. 1000 kara iksirden daha az bir kara iksir var ama yine de olsun. Yolladık oraya artık. Çok güzel. Köyden yıldız alalım mı?
Yıldız almayacağım arkadaşlar. Burada direkt saldırıyı sonlandırıyorum. 600 bin, 600 bin, 6000. Gayet güzel ganimetler diyebilirim. Birkaç Sinsi Goblin için. Bu arada bağış için çok teşekkür ederim. Şuradan Sinsi Goblinleri tekrardan bastım. 100 tane daha Sinsi Goblin'im var. Bir tur daha duvarları yükselsek aslında çok güzel olur bizim için. Bir gün 7 saati var. 212 bine Barbar Kralı yükselteceğiz. Okçu Kraliçe yükseltmesi bitecek bir gün sonra. Çok güzel. Hızlı hızlı kahraman yükseltmeye devam ediyoruz. 85 olacak kraliçemiz. Son 5 seviyesi kalacak. Zaten 4 seviyesini direkt arkadaşlar. BD binası geçişinde 84'e kadar kraliçeyi direkt yükseltmiştik. Bayağı sağlam yükseltme yapmıştık gerçekten kraliçeye. İleri dedim bakalım. Burasının da ganimeti bayağı bayağı iyi. Şöyle sinsi goblinleri yollayacağım. Alalım bakalım şu ganimetleri. Allah şu ganimet kasması, şu ağzına kadar dolu böyle iksir ve altınları toplaması o kadar keyifli ki. Yani oyunda bana ayrı bir tat veriyor ya şu bedavadan ganimet toplaması. Sinsi goblinleri bu yüzden çok fazla seviyorum. Tamamdır. Orada bir 400 bin altınımız kaldı ama hiç onlarla ilgilenmeyeceğim arkadaşlar. 600 bin, 600 bin, 4000 yine çok temiz ganimetler diyebilirim bizim için. Gel bakalım şuradan. Kaç istiyordu? 5.1 milyon. Tamam. O 4.5'a 4 milyona falan düşecek herhalde. Gerçi 4.5'a düşer. 4 milyon düşmesi imkansız muhtemelen. Bilmiyorum. Bakacağız. %20 indirim olduğu zaman duvar yükseltmelerin fiyatı ne kadar düşüyor. Bu arada tekte geldi direkt köy. Çok iyi. 1 milyonluk ganimet var. Şöyle hemen toplayalım köydeki güzel ganimetimizi. Şöyle sinsi goblinlerle beraber yolla bakalım. Çok güzel. Depolarda da sağlam, yani fena olmayan bir ganimet var gibi duruyor köyümüzde. Şöyle yapacağım. Tomruk atar. Kraliçe. Arkasına. Koruyucu. Barbar kralı kaybetmiştik ne yazık ki. Sağ taraf mı sol taraf mı? Hiçbir taraf desek daha mı güzel olur acaba? Yeterli bence arkadaşlar. Burada şöyle saldırıyı sonlandıracağım. Hatta kraliçenin canı fullensin. Ondan sonra saldırıdan çıkacağım. Çok güzel ganimet aldık yine. Kupa düşüyoruz biraz ama dert değil zaten Süper Barbar'a geçtikten sonra arkadaşlar o düştüğümüz kupaları geri alacağımız için şuradan duvar yükseltmeye devam edeceğim. Altınla ve iksirle beraber. Çok güzel. Artık böyle yavaş yavaş duvar yükseltmeye başladık. Bu şekilde yükseltebildiğimiz kadar duvar yükseltiyor olacağız. Tüt. Yeterli mi şu an için diye düşünüyorum. Burada Barbar Kralımızı yükseltmeye bırakıp diğer kısımlara geçsek bence okey. Burada arkadaşlar Barbar Kralı 212.000 kare iksir. Etrafta yıkılacak taş kutusu varmış. Hemen şunu yıkalım görmüşken. Barbar Kralımızı yükseltelim. Ondan sonra inşaatçı üssü mü yoksa şey mi diye düşünüyorum da.
Başkan savaşını mı yapsak diye düşünüyorum. İnşaat üssü yapalım mı ya? Vallahi ben inşaat üssüne saldırı yapmayı biraz fazla seviyorum arkadaşlar. O yüzden bir inşaatçı savaşı patlatacağım videoda, bilginiz olsun. Şu 10 saniyelik olay bitsin bakalım. Çalış bakalım inşaatçı, 25 taş gelecek bize buradan. Çırağı yükseltmek için 1000 taş mı istiyordu? Ne oldu lan? Biz bunu neye çalıştırdık? Belediye binasına çalıştırdık. Yanlışlıkla yaptım biliyor musunuz? Bilseydim hayvan <laughs> barınağını çalıştırdım. Neyse. Yükseltmesine bakacaktım da bir şeyler oldu. Belediye binası yükseltmedeydi ya. Belediye binasını hızlandırdım yanlışlıkla. Şurada 1000 taşı yükseliyormuş. Tamamdır. Son seviyesi de 1500 taş mı 1000 taş mı bilmiyorum ama arkadaşlar Barbar Kralı 81. seviye yükseltmeye bırakıyorum. 6 gün 9 saatlik bir süresi var. Güzel bir şekilde orada yükseltmeye bırakmış bulunuyorum. Ve inşaat üstünde saldırı yapalım bir tane videomuzda. Dediğim gibi inşaat üstünde saldırı yapmayı ben bayağı seviyorum. Keyifli oluyor benim için diyelim. Evet, güzel bir düzeni var arkadaşımızın. Buraya nasıl saldırırız? Nasıl saldırırız? Gel bakalım. Duvar yıkıcı. Üst taraftan saldırsak aslında. Yok, öyle bir şey istemiyorum. Her türlü sıkıntı ya. Nasıl saldırabiliriz buraya? Kaç kanattan saldırayım desem. Şöyle kanatları da iki tane pek katmayı denedim. İşe yarar yaramaz bilmiyorum arkadaşlar ama. 2 numara. Ya duvar yıkıcı. Senin oradaki öyle ölümün bize için pek hoş olmayacak. İçeriye girmeniz lazım çocuklar. Çok güzel. Vallahi şu an iyi gibi. Bir tane Pekka yaşıyor. Bir tane Tesla kalacak. O Tesla'yı da özellikle kahramanım tanklarsa, ki şu an kahramanıma vuruyor. Kahraman önden git bakalım sen.
Şöyle özelliğini bastım. Çok güzel. Halen kahramana vuruyor. Yani idare eder bir saldırı. Daha iyi saldırabilir miydik? Muhtemelen bu köye daha iyi saldırılabilecek bir ordu, bir taktik vardır. Ama onu geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Bazı düzenlerde Pekka'lara karşı güçlü oluyor. Artık orada büyücü mü devreye girer? Başka bir şey mi devreye girer bilmiyorum ama daha iyi saldırılabilir gibi duruyor bence bu köylere. Ama Pekka'ya karşı güçlü düzenler diyebilirim. Yani bu düzen bayağı iyiydi Pekka'ya karşı. Allah'tan ikinci kısımları bu kadar güçlü olmuyor. Tamam, helikopter kullanmayacağım. Şöyle yapalım. Ya da kullansak mı ya? Helikopterin gücü de bir ayrı şimdi arkadaşlar. 7 numara çok güzel park ettik seni. Şuradan 8 numara. İstediğimizi alabilirsek kazanma ihtimalimiz var bence. Bakalım. Hava fişekler biraz canımızı okuyabilir. Okumayabilir. Onu birazdan göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Ama biraz korkutucu durmuyor değil. Hava fişekler şu an bizim için. Son saniye tier 3 basacağım. Çok güzelsin. Yani ikinci hava fişeğin görmesi pek hoş olmadı ama. Tamam, o yönden şanslıyız en azından. Helikopter hala vuruyor bu arada. Güzel güzel. 7 numara 8 numara kalkın bakayım ayağa. Şöyle Pekka'yı buraya yolladım arkadaşlar. 30 saniye süremiz kaldı. Top arabalarımız yaşıyor. Pekka orada tanklama işini yapıyor. 20 saniyemiz kaldı. Süreden yana sorun yaşayabiliriz. 19 saniye. Pekka halen hayatta. 15 saniye yetecek gibi duruyor. 6 yıldız için yeterli olacak sanki. 10 saniyemiz var. Köşede falan bir bina da kalmamış gibi duruyor. Ve güzel bir şekilde 6 yıldız atmayı başarıyoruz arkadaşlar. Güzel. İstediğimiz buydu zaten. İlk saldırı biraz şey olmuştu ama. Bu arada bağış için teşekkür ederim Dinara'ya da. Şöyle şunları toplayalım.
Rakibimiz de bu arada %200 atmayı başarmış. 4.8 milyon. Tamam, halen cadıyı yükseltemiyoruz. Biraz daha yıldız bonus almamız gerekiyor. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Artık belediye binası 15'te biliyorsunuz gelişmeye devam. Okçu Kraliçe hayvan barınağı yükseliyor burada. Belediye binamız yükseliyor. Kraliyet şampiyonumuz yükseliyor. Kaya saçarımız yükseliyor ve barbar kralımız yükseliyor. Şu an 3 kahraman, bir kaya saçar, bir belediye binası, bir hayvan barınağı. Çok güzel 6 tane yükseltmemiz var gerçekten. Burada Lassie 10. seviye yükseliyor arkadaşlar. Lassie maxlanıyor. Ondan sonra muhtemelen aynen muhtemelen değil direkt burada buzul morsunu atlayıp kazıcıyı yükseltmeye başlayacağım, bilginiz olsun. Kazıcı belli bir seviyeye geldikten sonra da kazıcıyı kullanırız. Sonra Anka'yı, sonra da zehirli kertenkeleyi, sonra buzul morsu şeklinde yükseltmelerime devam edeceğim hayvan barınağında. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Klana gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu. Onun dışında abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.